Tayyip Erdoğan'ın oğlu miting yapıyor. Ama gemiler nereye gidiyor? Mersin limanından İsrail'e mal taşıyor.
Şimdi A K P diyor ki, mesela diyor ki bakın eee, şu an Mustafa Bestici değil mi? Ne diyor?
Mustafa Destici, evet.
Biz FETÖ'yü terör örgütü olarak görmüyoruz.
Evet.
Şimdi bu te, bu terör örgütü olarak görmeyen insanlara ittifak yapmak doğru mu? Değil değil mi?
Abi zaten AK Parti ve M H P de terör örgütü olarak görse araştıralım önergesini kabul ederler.
Ha. Şimdi FETÖ, FETÖ ile de FETÖ ile ittifak kuruyorlar.
Oylarla reddediyorlar.
Hüdapar'la ittifak kuruyorlar. Bunları terör örgütü olarak kurmuyorlar ama H D P terör örgütü olarak kuruyorlar değil mi? Görüyorlar.
Öyle görüyorlar.
Ha, şimdi kalkıyorlar bunlara, şimdi bu ülkede herkes siyaset hakkına sahiptir. Yani herkesin bir hakkı var siyaset değil mi olarak? Selahattin Demirtaş'ı neden cezaevine attılar? Onda bir siyasi hakkı yok muydu? Vardı. Bunu niye atıyorlar? Bu terör örgütü ve FETÖ'yü övenlerin niye hakkında soruşturmayı başlatmıyorlar da bu adam yok bilmem elli iki kişinin ölümüne sebep oldu diyorlar. Peki iki yüz elli bir kişinin ölümüne sebep olanlar niye cezaevinde değiller? Bu ülkede Selahattin Demirtaş ha, Aynen.
on beş Temmuz'dan bahsediyorsun.
Selahattin Demirtaş ne dedi? Ben ömür boyu cezaevinde kalmaya razıyım. Yeter ki ekmek soğanı beş liraya yapsınlar. Niye A K P'dekiler bunu görmüyorlar, bunu söylem söylemiyorlar? Şimdi İmamoğlu çıktı şeydi, dediler ki balık yemiş, yok bilmem rakı içmiş bilmem. Ama saraydakiler ciğeri yiyorlar, kimse bunları görmemezlikten geliyorlar. Ekrem İmamoğlu balık yedi, dünyaya rezil ettiler, doğru mu? Ama A K P'deki saraylar ciğer yiyor, kimse bunları göremiyorlar. Hani bu kafeler, burada kafelerde oturan hiçbirisi fakir değil, hepsi zenginler. Gidin restoranlara bir sorun. Bir tane şey var mı, zengin var mı? Esnaflara sorun, bir tane memnun mu? Murat Kurum çıkıyor diyor ki ben yok bilmem İstanbul'u şöyle yapacağım. Sen çıktın dedi ki ben önce git mağdurların dinle, mağdurların ne diyor?
TOKİ mağdurları.
Evet, doktor mağdurlar diyor ki biz, biz hala bekliyoruz on dört yıldır diyor, hala bize yalan konuşuyorlar diyorlar. Sen çıkıp ben İstanbul'a adayım diyorsun. beş yıllık A K P'de bakanlık yaptı değil mi? Çıkıyor diyor ki ben poşeti iki yüz elli lirada kuruşta tuttum, çok büyük bir iş başardık. Bu nasıl bir bakanlık? Bu nasıl bir şey? Ya Türkiye şu an hani Türkiye öyle bir duruma geldi ki hepimiz ya şey terör şeyler gözüyle bakıyoruz. Hani ben Bakırköy'e gittim, adam Kürtlerin adına konuşuyor. Bakın diyorum kimliğini göstersene, Kürt müsün değil misin? Kaçıyor. Ben Kürt değil. Sen çıkıyorsun diyorsun ki Doğu'dakiler terörist yoktu. Ben ben otuz yaşındayım. Ben bu yaşa kadar geldim bak. Hiçbir annem, hiç kimsenin annemin namazına dil uzatan olmadı. Kur'an'a dil uzatan olmadı. Gidip Doğu'da merhamet var. Doğu'da insanlık var. Doğu'da ibadet var. Doğu'da huzur var. Doğu'da insanlık var. Bu gidip bir, bir yıl Doğu'da bir Doğu'yu gezin. Doğu'da misafir olun. Doğu'daki insanlar terörist midir değil midir? Gelin halka anlatın. Ama insanlar Doğu üzerinde terör örgütü olarak görmek bunlar çok doğru şey. Bak benim dayım şehit oldu. Amcamın oğlu şehit oldu. Ama bunlar kimse şey yapmıyor. Sırf bizi terör örgütü olarak görüyorlar. Bu dağdaki gezenler kimdir? Ve dağdakiler te te teröristlerle savaşan kimdir? Kürt çocuğu değil mi?
Ölen ki çocuğu değil mi? Peki nasıl değil? Nasıl değil? Şimdi askerler,
Askerden bahsediyor.
Ha askerden bahsediyor.
ya askerde, askerde bu sen
Asker, askerde askerlik yapan Kürtlerden
Askerdekiler
ben Kürdüm,
bahsediyor abi. Bak.
ben de Kürdüm, ben Batmanlıyım.
ben Kürdüm. Ha, hayır.
İşte bak az önce dedim ya sana araya bir hırt giriyor diye. Yani şu an o, şimdi sen oldun işte bak.
Ya o hırt ben miyim? <laughs> O hırt ben buldum.
Ben Kürdüm.
<laughs>
Benim abim askerde askerlik yapıyor değil mi?
Tamam ben de Kürdüm.
Yanıma gel.
Tamam.
Ha, askerlik yapıyor. Kimler için yapıyor? Bu topraklar için.
Bu vatan için. Evet.
Peki bu toprakları koruyoruz değil mi? Bu toprakları koruyoruz. Bu topraklar için, bu topraklar için şehit veriyoruz.
Az önce sen konuşurken müdahale ettirmedim kimseye.
Bu toprakları korumak için yirmi beş derecede Hakkari'de askerlik nöbet tutan asker var değil mi? Doğru. Bu toprakları kime satıyoruz? Araplara satıyoruz. Niye Araplar to- toprakları korumuyorlar? Gelip de burada sefa sürerken biz toprakları onlara satıyoruz. Bizimkiler orada şehit oluyor.
Tamam. Doğru.
Evet, haklısın.
Bu bir ayda yirmi bir tane şehit gelmedi mi?
Evet.
Geldi. Peki bu adamlar elini kolu sararak nasıl Hakkari'ye gidip de askeri şehit edip gidebiliyorlar? Nasıl bu sizin aklınıza verir mi böyle şeyleri?
Abi işte biz de buna bak biz de buna kızıyoruz,
Ha.
Ezan okundu.
diyoruz ki
Konuyu da toplayacağız. Ezan da okunuyor zaten. Teşekkür ederim.
o
Teşekkür ederim.
Rica
dediğin olay
Haklısın.
ederim.
Doğru söylüyorsun.
onu ispatlaman lazım. Mesela Araplara satılıyor diyor ya abi.
Abi askerlere herkese satılıyor.
Bak satmak ayrı yok. Satmak ayrı bir şey.
Toparlayalım.
Sözleşme yapmak ayrı bir şey. Belli bir süre mesela Telekom'u sattılar dediler zamanında. on yılına kiraya vermişlerdi gibi.
Hepsi satılıyor abi.
Yani
Türkiye bitmiş. Git esnaflara sor. Biz şu an dükkanı kapattık geldik. Sen şeref namus. Bak ıslah, adam ıslah etti.
geçmiş olsun.
Şu an Bakırköy'de kimse iş yapamıyor. Burada kimse iş yapamıyor. Türkiye çukuruşaya diyorsunuz hala A K P diyorsunuz Allah aşkına ya.
Abi bunun siyasi partiyle alakası yok.
Ya bak Erdoğan'ı bak Erdoğan
Biz burada seninle vatanın
Abi toparlayalım. Ezan okunuyor dedim.
hayır Erdoğan'ı eleştirmiyorum.
yok eleştirmiyorum.
Erdoğan ha bir şey değil. Erdoğan gibi bir adam Türkiye'ye gelmez. Ama onun etrafındaki FETÖ'cüler insanlar onu öyle bir duruma getirdi ki oradakiler hepsi FETÖ'cüler ve terör örgütü üyeleri.
Yani şunu diyebiliyoruz değil mi? İpin ucunu kaçırdı artık yandaşlardan dolayı toparlayamıyor diyebiliriz.
Aynen onu diyorum.
Bunda hemfikiriz zaten.
Erdoğan keşke eskisi gibi kalsaydı ben canımı veririm.
Aynı fikirdesiniz ama boşuna çatışıyorsunuz.
<laughs> Yo yo konuşuyoruz.
Ezan da okunuyor. Teşekkür ederim herkese.
Eyvallah.
Yo doğru. Doğru.
Ben Türk milliyetçisiyim. Bu zamana kadar Tayyip'e verdim. Bundan sonra bitimi vermem.
Neden abi?
Emekli maaşı kaç para oldu?
on bin oldu artı yüzde beş daha verdi.
Heh, ne oldu? Ama kendilerine şey gibi yaparlar. Suriyelileri beslerler. Ya Afganları beslerler. Bir Türk vatandaşını beslemezler dışarıda. Her tarafta Suriyeli'ye, eczaneye gidiyorsun, Suriyeli katkı payını ödemiyor ama emekliden alıyor. Mecbur muyum ben şeye? Suriyeli'ye bakmaya, Afgan'a bakmaya mecbur muyuz?
E biz bunu üç dört sene önce söylediğimizde biz bunu üç dört sene önce söylediğimizde vatan haini diyorlardı bize.
Vatana işte milleti, milleti şeyde kandırdılar. B K, B K D'yi kandırdılar. Ne oldu? Ne oldu?
Neymiş sorun? B K mıymış?
Sorun B K değil. Sorun B K kendilerini rahat hayat yaşatmak, kendilerini belli bir yerlere getirmek, Türkiye'yi sömürmek.
Peki abi sen yıllarca destek verdim diyorsun.
Türk. Ben,
Bir tek son seçimde vermedin herhalde.
ben bu, bundan sonra vermem.
Ha, bu son seçimde de verdin.
Ver, bundan.
Mayıs'ta. Peki kendini sorumlu hissediyor musun? Onu soracağım yani.
Evet.
Şimdi bu gençler şu anki mevcut iktidar münasebetiyle gitmek istiyorlar. Bu ülkede değer görmediklerini düşünüyorlar.
Evet, doktorlar gidiyor.
Şimdi bu kadar gencin üzerinde senin de hakkın var.
Dok, doktorlar gidiyor. Gençler gidiyor. Hepsi yurt dışına gidiyor. Nerede Afrikalı varsa Türkiye'ye doluyor. Sabah Türkiye'nin Trabzon'da Katarlılar Trabzon'da Uzungöl etrafı hepsi Katarlılar almış, Araplar almış. Ne oluyor, ne oluyor?
Günaydın abi, günaydın.
Filistin, Filistin'de Yahudilere topraklarını satıyordu. Şimdi ne oldu? Filistin ne oldu? Osmanlı'ya baş kaldırıyordu Filistinliler. Ne oldu? Ha, hala hala A K P, A K P, A K P milleti dinle kandırıyor, dinle. Dinle kandırıyor. Müslüman kardeşim diyor. Miting yapıyorlar. Tayyip Erdoğan'ın oğlu miting yapıyor. Ama gemiler nereye gidiyor? Mersin limanından İsrail'e mal taşıyor. Yiyecek taşıyor, eşya taşıyor. Ne oldu? Kendi miting yapıyor. Yok boykot edelim. Lan gemiler neye taşıyor şeye? İsrail'e mal neye taşıyor?
Bunu daha önce bilmiyor muydun abi? Daha önce haberi yok muydu?
Biliyor.
Biliyor muydun? E biliyordun da niye oy verdin abi o zaman?
Ne biliyor? Bu, bunu Yahudi Cesaret Ödülünü, Yahudi Cesaret Ödülünü niye aldı? Ben milliyetçiler veriyor diye verdim. Bundan sonra vermiyorum. Bundan sonra oylarım İYİ Parti'ye.
Hayırlısı olsun. Peki abi, teşekkür ederim.
Tek işlerinde birisi P K K ile beraber, birisi Hüdapar'la beraber, hepsi de terörist.
Peki abi, yorumların için teşekkür ederim abi.
Tek, tek birisi var, o da doğru olan Meral Akşener.
Peki abi, dikkat et, takılma.
Her, her taraf, her taraf uyuşturucu, uyuşturucu mafyaları Türkiye'yi işgal etti. Uyuşturucu mafyaları. Dünyanın sayılı uyuşturucuları, dünyanın uyuşturucu mafya, uyuşturucu mafya.
Bir katkı bulunabilir miyim? Sana bir katkı bulunabilir miyim? Bir dakika bir dinle beni, bir dinle.
Bir dakika ben bir şey söyleyeyim.
Bitirsin sana da sorayım abi.
Dünyanın dünyanın oyuncu ma, uyuşturucu mafya mafya liderleri Türkiye'de yakalanıyor.
Tamam.
Ondan sonra zina zinayı, Atatürk'ü dinsizliği suçluyorlar ama zinayı suç olmaktan bu iktidar çıkardı.
Hepsi doğru.
Kasaplarda, kasaplarda dana, kasa, kasaplarda do, dana etiyle domuz etini aynı yerde satan bu iktidar. Neresi Müslümanlık?
Ama şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Nerede Müslümanlık?
Dur abi.
Ya sana bir şey söyleyeceğim.
Zinayı Atatürk yasakladı. Tayyip Erdoğan sahip şey yaptı. Serbest bıraktı. Zinayı şimdi herkes zina yapıyor. Ne ne?
Abi de dinleyelim. Abi de dinleyelim.
Yargılanıyor mu?
Abi de.
O yasa iki binde çıktı, yalan söylüyorsun. O zina yasa üçlü koalisyonda çıktı.
Her iddiasına gir. iki bin dört yılında Tayyip Erdoğan çık.
Kandırmayın bu milleti. Açın Google'a girin sorun. Gir Google'a sor.
Zinayı suç olmaktan kim çıkarmış? Okuyun.
Ha, iki bin dört diyor abi, aynen. Doğru.
iki bin dört yılında Atatürk bin dokuz yüz yirmi dokuz yirmi altı yılında yasakladı.
iki bin dört yılında. Eyvallah abi. Geçimler nasıl?
Dört dört. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Tek ha, süper uçuyoruz, uçuyoruz.
Harika değil mi? Evde ne kadar eve et alıyorsunuz?
Uçuyoruz. <laughs> Efendim?
Ayda ne kadar et alıyorsunuz?
Her gün.
Her gün.
<laughs> Her gün.
Gut hastası olacağız desenize. Her gün et yemekten.
<laughs> Ya gerçekten yani konuşması bile acı bir durum. Ülkenin hali, insanların hali. Ciddi anlamda çok e, zor şartlar, çok zor koşullar, e, çok şartlar e, şey Ah, neden mi?
Neden zor şartlar peki? Niye zorlaştırdılar?
Neden mi? Ya günümüzün e, bu, bugün aldığımızı yarın aynı fiyata bulamıyoruz. E, Hakikaten insanlarda e, ciddi anlamda bir kaygı bozukluğu oldu. Bir endişe sürekli, acaba bugün kaç para, yarın kaç para, bu kadarla gideyim yine aynı şeyi alabilecek miyim? Yarın aynı şey, fiyata aynı ürünü alabilecek miyim? E, Sürekli, gerçekten sürekli bir kaygı içerisindeyiz, sürekli bir hesap kitap içerisindeyiz, sürekli bir endişe içerisindeyiz.
Sürekli bir kaygı var içinizde.
Yani berbat ya, berbat ya.
Peki siz pazara gidiyor musunuz alışveriş yapmaya?
Uzun süre oldu gidemiyorum. Ciddi anlamda söylüyorum bunu.
Peki gittiğiniz zamanlarda
Bunu hani şey olarak söylemiyorum. Uzun bir süredir e, gidemiyorum.
gittiğiniz zamanlarda gözlemliyor muydunuz böyle pazar artığı bekleyen, pazar sonunda tezgahın arkasına atılan?
Çok. O, onlara içim çok acıyor. Ay gerçekten. Onları görünce bin kat daha insan üzülüyor, parçalanıyor.
Bir sorduğumuz zaman yok öyle bir şey yani abartmayın insanlar diyorlar.
Ya gözüm ya gözümüzle görüyoruz. Ya onlar onlar kendi pembe gözlüklerden bakıyorlar.
Siz gördüğünüzü anlatın o zaman.
Onlar gerçekten insanın baktığı gözden bakmadıkları için öyle diyebilirler. Onlar tuzu kuru. Onlar e, insanın yaşadığını yaşamadığı için o insanı o halde gördükleri zaman da vicdan merhamet olmayan bir insan o insanı görmez, hissetmez, duymaz, görür görmez. Görü, görüyor da görmüyor, işine gelmiyor.
Görür de görmezlikten geliyor.
Tabii canım, kesinlikle onlar çok görüyoruz yani o kadınlar, yani o çöplerini çok görüyorum onları. Marketlerde var. Marketlerde de çok görüyoruz. Yani pazar aynen aynen e, tabii canım, neyin çıkması?
Çıkma diyorlar bir de adını cicileştirmişler. Çıkma diyorlar.
Çürü, şuna çürük çarık desenize ya. İnsanlarla alay etmesin. İnsanların gururu var. Kadınlar yüzünü kapatarak da şey kapatarak çürüğün içinden e, seçip aldığını markette var.
Neden kapatıyorlar yüzlerini?
Utanıyorlar. Aslında utanmaması gerekiyor. Onların utancı değil.
Utanması gereken onlar değil.
Onlar değil, kesinlikle utanması gereken onlar olmadığını biz biliyoruz ama onlar yine insan, Türk milleti gururlu. Türk milleti gururlu olduğu için yine de utanıyoruz. Utanması gereken onlar olmadığını biz çok iyi biliyoruz ama işte yine toplumumuz gerçekten ne diyeyim bilmiyorum ki. <laughs> Kesinlikle iki kızım var elimizde.
Evlat sahibi misiniz? İki kızınız var. Kaç yaşlarında mesela?
Evet. Ee, biri yirmi sekiz, biri <laughs> biri on üç.
Büyük yani. Şimdi yarın bir gün ben evleneceğim deseler veyahut da yurt dışına gideceğim deseler önünde durabilir misiniz?
Oho. Gitsin kendini kurtarsın. Kesinlikle hani elimden gitmesi için elimden geleni yaparım. Değil önüme, önüne geçmek. Gitmesi için elimden geleni yaparım. Biz süründük, çocuklarımız sürünmesin bu ülkede. Ben e, zaten onlar için çok endişeliyim. Orta sona giden kızım var. Ben şimdiden liseyi düşünüyorum. Liseyi ne yapacağım? Ya ben geçen gün e, bir şey daha söyleyeceğim. Çok özür dilerim. Bir e, panele katıldım. Bir panelde e, zaten biz bunların bilincindeyiz. İnsanların e, beslenmediği zaman, insanların hani yeterince beslenmedikleri zaman, yeteri gıdasını alamadığın zaman zaten biz biliyoruz sağlık sıkıntısına e, büyük yol açtığını, sağlık sıkıntısına hani büyük problem olduğunu biz bunu biliyorduk ama o panelde e, şunu tekrar üstüne basa basa bir profesörden dinledim. Hani gıdasını almayan bir toplum e, beyninin ne kadar çalıştığını, ne kadar çalışmadığı anlatıldı. Gerçekten Türk toplumu şu anda o durumda. Türk toplumu yemediği, içmediği için, sadece işte günü bir ekmekle bir şeyle geçirdiği için kafalar çalışmıyor. Ciddi söylüyorum bak bunu size.
Çalışmıyor. Çünkü hani e, beslenemiyorsun. Biliyorsun her şey beslenmenden kaynaklı yok. Uzmanlar günümüzde diyor ki şunu ye, şunu ye, şunu ye, şunu ye. Neyle alsın, neyle yesin? E, yemediği için doğal olarak da sağlıklı karar veremiyor, sağlıklı düşünemiyoruz.
Yani bizim bizim üç tarafımız denizlerle çevrili. Bugün balık fiyatları ne kadar?
<laughs> Almadım ki bilmiyorum ama bak yani doğrudur.
Mesela hamsi yüz elli idi en son galiba. yüz yetmiş miydi? Öyle bir şeydi.
Do vallahi doğrudur.
Bir çupra mesela dört yüz liraya geliyor. Bir kişinin yiyeceği kadar bir çupra.
Do doğru.
Hadi en, en kötü üç yüz üç yüz elli desin.
En en değil mi? Balık yemesi gerekiyor insan.
Kafanın çalışması için.
Aynen. <laughs> Ya e, şimdi k- ka- insanların kafası çalışmıyor ya. Şimdi kafası çalıştığı tek şey insanlar şu örneği veriyorlar. Evinde suyunu götür. Ya insanlar zaten beslenme çantasıyla geziyor. Eskiden ben çok iyi şey yapıyordum. Mesela ilkokuldayken kızım utanıyordu. Aa beslenmem götüreceğim. Çok ayıp. Ben beslenmem okul. Şimdi büyük insanlar beslenmeyle geziyorlar ve bunu e, kendi kendine şey sa- em, üretiyorlar. Hani evde pişireni de götüreyim dışarıda da yiyeyim orada işte günü kurtarayım e, hesaplarını yapıyorlar. Size kolay gelsin.
Son bir sorum var. Az önce dediniz ya, e, evladım yurt dışına gitmek isterse ben kesinlikle destek veririm.
Elimde geleni yaparım.
Elinden gelen her şeyi yaparım.
Kesinlikle.
Bu şey duygusu bitti değil mi? Yani işte bu ülke bize Atatürk'ten kaldı, o bize emanet, biz de onları gençlere emanet edeceğiz falan.
Aa, aa, ay ay onu çok şey.
Bu duygular zaten bitti yani şu anda. Doğru mu?
O e, Atatürk dedin zaten Atatürk e, iç, yani bizim vazgeçilmemizdir. Kesinlikle Atatürk deyince akarsu durur şahsen benim için, çocuklarım için, tanıdıklarım çok insan akarsu durur Atatürk deyince ama ama e, çocuğun gö- bir gelecek çocuğunu da göremeyince yol veriyorsun. Çocuğunun geleceğini göremiyorsun. Tabii ki Atatürk bir yana kırmızı çizgimiz.
Önce evladımın geleceğini garantiye alayım ki sonra ülkemin geleceğini garantiye alayım.
Ata, aynen öyle, aynen öyle.
Anladım.
Atatürk kırmızı çizgimiz. Yurtta sulh, cihanda sulh.
Peki, teşekkürler.
Kolay gelsin.